Merhaba, ben Onur Gürel. Aklınızı başınızdan alacak gerçekler ile karşınızdayım. Burası dünya, evimiz ve yaşadığımız yer. Burası da dünyamızın da içinde bulunduğu Güneş sistemi. Dünya ile uydumuz Ay arasındaki mesafe 384.400 kilometre. Çok uzak değilmiş gibi gözüküyor, değil mi? Bence tekrar düşünün. Bu uzaklığın içine Güneş sistemimizde bulunan bütün gezegenleri sığdırabiliyoruz. Bu Jüpiter üzerinde bulunan ve Red Spot olarak adlandırılan bölgeye 2 adet dünya sığabiliyor. Satürn dünyamızın tam 9 katı. Ancak bu kıyaslamaların hiçbiri Güneş'in boyutlarıyla boy ölçüşemez. Şimdi gelin gezegenlere bir göz atalım. Bu dünya, bu dünyanın Ay'dan görünüşü, bu dünyanın Mars'tan görünüşü. Şu anda dünyayı Satürn'ün halkalarının arkasında görüyoruz. Bu da dünyanın Neptün'den görünüşü. Diğer bir ifadeyle 6 milyar 437 milyon 376 bin kilometre uzaklıkta bulunuyor. Milyarlarca kilometreden bahsetmek ve zihnimizde canlandırmak gittikçe zorlaşıyor, değil mi? O zaman ilginç bir bakış açısı katmaya çalışacağım ve biraz basitleştireyim. 1 milyon saniye yaklaşık olarak 11,5 güne eşit oluyor. 1 milyar saniye ise 31 yılın üzerinde oluyor. Şu anda Dünya ile Güneş'in boyutlarının karşılaştırmasına bakıyoruz. Oldukça ürkütücü, değil mi? Bu da Güneş'in Mars'ın yüzeyinden görünüşü. Çok ilginç ve ürkütücü bir karşılaştırma daha eklemek istiyorum. Evrendeki tüm yıldızların sayısı Dünya üzerinde bulunan bütün sahillerdeki kum taneciklerinin sayısından daha fazladır. Elbette evrendeki tek yıldız bizim güneşimiz değil. Öyle yıldızlar var ki güneş yanlarında cüce gibi kalıyor. Şu ana kadar bildiğimiz en büyük yıldız VY Canis Majoris. Bu yıldızın yarıçapı güneşin yarıçapının 2000 katıdır. Böyle bir yıldızın güneşin yerinde olduğunu bir düşünelim. Bu önerme biraz saçma oldu çünkü kül haline geliriz ve küller düşünemez. Videonun burasına kadar hala sayıların çok büyük olduğunu düşünenler sıkı durun. Daha hiçbir şey görmediniz. Örneğin galaksiler. Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinin içinde yer alıyor.
Eğer Güneş sisteminin bir bozuk para büyüklüğünde olduğunu varsayarsak, Samanyolu galaksisinin yarıçapı Türkiye'nin yüz ölçümünün yaklaşık 12 katıdır. Bu yüzden Samanyolu dev bir galaksidir. Yarıçapı neredeyse 100.000 ışık yılıdır. Gelin bu ışık yılını kilometre cinsinden yazmaya çalışalım. 995 katrilyon 645 trilyon 154 milyar 245 milyon 458 bin 24 kilometre. Söylerken bile 7 saniye geçti. Samanyolu'nun bir ucundan diğer ucuna gidebilmek için ışık hızında hareket edersek, ki bu henüz mümkün değil ama biz yine de gidebildiğimizi varsayalım, 100 bin yıllık bir yaşam süremizin olması gerekiyor. Bu kadar büyük bir galaksi içinde dünyanın kapladığı yer mikroskopla görülmeyecek kadar küçücük. Videonun bu kısmında aynı hatırlatmayı tekrar yapacağım. Eğer bu sayıların çok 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 büyük olduğunu düşünüyorsanız hala hiçbir şey görmediniz. Öyle galaksiler var ki dev dediğim Samanyolu galaksisinin esamesi bile okunmaz. NGC 6744 galaksisi Samanyolu gibi spiral bir galaksidir ve tam iki katıdır. Bir ucundan diğer ucuna 200 bin ışık yılı büyüklüğündedir. Kendi galaksimize dev demiştik. Peki bu galaksiye ne diyeceğiz? Devasa desek olur sanırım. Biraz daha büyük düşünmeye çalışalım. Şu anda Hubble teleskopunun çektiği bir fotoğrafa bakıyoruz. Bu fotoğrafta binlerce galaksi var. Her biri güneş gibi milyonlarca yıldız barındırıyor ve her bir yıldızın kendi gezegenleri var. Bu fotoğraftaki bazı gök cisimleri 11 milyar yıl önce oluştu. Big Bang ise 14 milyar yıl önce meydana gelmişti. Aradaki 3 milyar yıllık süre evrendeki en yoğun yıldız oluşumunun yaşandığı periyottur. Aslına bakarsanız bu fotoğraf bile evrenin ancak çok küçük bir kısmını gösterebiliyor. Son rakamları da vererek aklımızı biraz daha yerinden oynatalım. Evrenin yarıçapı 46,5 milyar ışık yılıdır. Eğer ışık hızında gidebilecek bir uzay aracı yaratabilirseniz evrenin bir ucundan diğer ucuna 93 milyar yılda gidebilirsiniz. Türkiye'de bir insanın ortalama yaşam süresi 78,3 yıldır. İnsan ömürlerini arka arkaya birleştirdiğimiz zaman 93 milyar ışık yılı gidebilmek için yaklaşık olarak 1 milyar 200 milyon insana ihtiyacımız var. Türkiye'nin nüfusu şu anda 85 milyon. Ülke toplam nüfusu olarak bile yine yetişemiyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalıma destek olmanız çok önemli. Bunun için abone olup bu videoyu beğenmeniz ve varsa görüşlerinizi yorumlar kısmında paylaşmanız yeterli. Ayrıca bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.